Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle düz, sade, gösterişli bir örgü öreceğiz. Bu modelimizi bebek battaniyelerinde, süeterlerde, yazlık hırkalarda örebilirsiniz. Modelimiz dört ilmek ve katları olarak ilerliyor. Arada iki tane haroşalarımız var. İpim orta kalınlıkta bir ip. Şişim üç buçuk numara. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım. İki sırada haroşa ördüm arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kenar ilmeğimi aldım. iki, dört, altı, sekiz tane düz ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Yine iki ilmeğimi birlikte örüyorum. iki tane düz ilmek örüyorum ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada iki tane ön yüzünde düz ilmeğim vardı. Arka yüzünde yine bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Burada dört tane ilmeğim var. İki ilmeği birlikte ördük, şişimize doladık. Tekrar şişimize doladık. Yine iki ilmeği birlikte ördük. Bu ilmeklerimizi arka yüzünde ters olarak örüyoruz. İki tane düz ilmek örüyoruz. Dört tane ters ilmek örüyoruz. İki tane düz ilmek örüyoruz ve kenar ilmeği. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizin ilk kurulumunu yaptık arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Yine sekiz tane düz ilmek örüyorum.
Bir önceki sıramızda burada şişimizi dolamıştık. İki ilmeğimizi birlikte örmüştük. İlk önce artırmamızı yapmıştık. Şimdi iki ilmeği birlikte örüyoruz. Şişimizi doluyoruz. Tekrar iki ilmeği birlikte örüyoruz. Şişimizi doluyoruz. Yine iki tane düz ilmek ve de kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Burada haroşa ilmeklerim var iki tane. Onları düz olarak örüyorum yine. Burada artırma yaptığım ilmeklerimi de dört ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Yine iki ilmek düz olarak örüyorum. İpimi arka yüzüne alıyorum. dört ilmeği ters olarak örüyorum. Yine iki tane düz ilmek örüyorum ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine sekiz tane düz ilmeğimi örüyorum. iki tane pardon sekiz tane düz ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. Yine burada bir artırma yaptığım yanında bir de düz ilmeğim var. Yine bir alt sıradaki gibi şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. Yine iki ilmeğimi düz olarak ördüm. dört ilmeğimi, artırma yapmış olduğum ilmeklerimi arka yüzünde ters olarak örüyorum. Yanında iki ilmeğim var. Düz olarak örüyorum. Yine dört ilmeğimi ters olarak örüyorum. İki ilmeğimi düz olarak örüyorum ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün yine ön yüzündeyim. Ön yüzünde yine kenar ilmeğimi aldım. Yine sekiz tane düz ilmeğimi ördüm.
sekiz tane düz ilmeğimizi ördük. Yine ajurlu kısmımıza geldik arkadaşlar. Bir alt sırada iki düz ilmeğimizden sonra şişimizi dolamıştık. Şimdi şişimizi dolamıyoruz. iki ilmeği birlikte örüyoruz. Tekrar şişimizi doluyoruz. Yine iki ilmeği birlikte örüyoruz. Tekrar şişimizi doluyoruz. Her sırada yerlerini değiştiriyoruz. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane düz ilmek ördüm. dört tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, yine dört tane ters ilmek ördüm. iki düz ilmek ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde tamamladım. Bu son sıramız olacak arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Yine sekiz tane düz ilmeğimi örüyorum. Yine ajurlarımıza geldik arkadaşlar. Şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Yine yerlerini değiştirdik arkadaşlar. Bir önceki sırada şişimizi dolamıştık. Düz ilmeğimizden sonra. Şimdi bir ön sırada şişimizi doluyoruz. Tekrar şişimi doladım. Yine iki ilmeğimi birlikte ördüm. İki tane düz ilmeğim ve de kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. İki tane düz ilmek, dört tane ters ilmek, iki tane düz ilmek, dört tane ters ilmek. Yine iki düz ilmek ve kenar ilmeğim. Birinci modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi modellerimizin yerlerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Şişimi doladım. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. İki tane düz ilmek ördüm. Yine burada ajurlarımızı da düz ilmek olarak öreceğiz arkadaşlar. Dört tane ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin yerlerini değiştirdik.
Bir alt sırada ilk başta sekiz tane düz ilmek örerek başladık. Şimdi üst sırada sekiz düz ilmeğimiz bu tarafa kaydı. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine kenar ilmeğimi aldım. iki düz ilmek ördüm. dört tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Yine artırma yaptığım ilmeklerimi arka yüzünde ters olarak örüyorum. iki tane düz ilmek ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzündeyim arkadaşlar. Örgümün ön yüzünde yine kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeklerimi ördüm. Pardon, şişimi bir alt sırada iki ilmeğimden sonra şişimi dolamıştım. Şimdi şişimi dolamıyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki tane düz ilmeğimi örüyorum. Yine buradaki modelimizdeki ilmeklerimizi de sıra sonuna kadar düz örüyoruz ve kenar ilmeği. Şimdi örgümün tekrar arka yüzünde kenar ilmeğimi aldım. iki tane düz ilmeğim, dört tane ters ilmeğim, iki tane düz ilmeğim, dört tane ters ilmeğim, iki tane düz ilmeğim ve de kenar ilmeğim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. beş sıra haroşa olana kadar modelimizi örüyoruz. beş sıra ön yüzünde haroşalarımız olduktan sonra modellerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Düz bir model arkadaşlar. Örülmesi keyifli, çabuk ilerleyen, gösterişli bir model. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Kanalımı beğenip abone olur, yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.